11. Hikmet. Ey dostlar, temiz aşkını ele aldım. Bu dünyayı düşman tutup yürüdüm ben işte. Yakın tutup Hazretine sığınıp geldim. Aşk kapısında Mansur gibi oldum ben işte. Aşk yolunda aşık olup Mansur geçti. Belini bağlayıp hak işini sıkı tuttu. Melametler, ihanetler çok işitti. Ey müminler, hem Mansur oldum ben işte. Aşk Mansur enel hakkı dile getirdi. Cebrail gelerek enel hakkı beraber söyledi. Cebrail gelerek başın ver deyip yola saldı. Dar ağacına asılıp cemalini gördüm ben işte. Mansur gelince dar ağacı eğilip kendi aldı. Batın gözü açık olanlar hayran kaldı. Işık salıp Allah kendisi nazar eyledi. Ey sevgili deyip cemalini gördüm ben işte. Nida geldi o dar ağacına, çok boğma diye. Sıkı dur her yan bakıp sen ağma diye. Taşa dedi emrimi tutup sen değmeyesin. Levh-i mahfuz tahtasında gördüm ben işte. 300 molla yığılıp yazdı çok rivayet. Şeriattır ben de yazayım bir rivayet. Tarikatta, hakikatta haktır himaye etmek. Başımı verip hak sırrını bildim ben işte. Enel hakkın anlamını bilmez cahil. Bilge gerek bu yollarda mertler denizi. Akıllı kullar hak yadına sevgili dedi. Candan geçip sevgiliyi sevdim ben işte. İma eyledim arif olsa ibret alsın. Zahir ilminden yazıp söyledim işaret kalsın. İnci cevher sözlerimi gönlüne koysun. Halden deyip aşıklara verdim ben işte. Sahipsiz Mansur hor görülmekle tam oldu. Bir söz ile dostlardan ayrı kaldı. Kalp halini hiç kimse bilmez. Tantanık Rabbim. Kanlar yutup ben hem tanık oldum ben işte.
Şeyh Mansur'un enel hakkı yersiz değil. Yolu bulan bize benzer günahkar değil. Her soysuzlar bu sözlerden haberli değil. Haberli olup hak kokusu aldım ben işte. Bir gece seherde garip Mansur çok ağladı. Işık sallıp Allah kendisi rahmet eyledi. Ondan sonra kırklar bakarak şarap verdi. Bilgelere bu sözleri dedim ben işte. Cahillere değil sözüm dolu hikmet. İnsanın deyip belini bağlar hani himmet. Dünya için birbirine eylemez şefkat. Zalimlere esir olup öldüm ben işte. Zalimlerde had ne ola. Bizde günah, dervişlerin huyu kötü, geçmez dua. O nedenle sultan kılar bize efa. Ayet, hadis anlamından söyledim ben işte. Zalim eğer cefa eylese Allah de. Elini açıp dua eyleyip sabreyle. Hak yardımına yetmez olsa endişe eyle. Hak'tan işitip bu sözleri söyledim ben işte. Zalim eğer zulüm eylese bana ağla. Yaşını saçarak bana sığınıp belini bağla. Haram şüphe terk ederek yürek dağla. Zalimlere 100.000 bela verdim ben işte. Zalimlerin yakınlığı nedir? Ben yaradan, yaradanı aklına getirmeden sen unutan, benden vazgeçip zalimlerin elini tutan, zalimlere kendim kıymet verdim ben işte. Sana ceza yaradana yalvarmadın, Allah deyip geceleri kalkıp inlemedin. Gerçeklerden sözler söyledim, işitmedin. Zalimlerin elini uzun kıldım ben işte. Ey habersiz, Hakka gönül yürütmedin. Dünya haram, ondan gönül soğutmadın. Nefsten geçip Allah'a doğru yönelmedin. Bu nefis için ağlamaklı ve şaşkın oldum ben işte. Zalimleri şikayet etme, zalim kendin. Huyun riya, etki etmez halka sözün. Dünya malını dolu verdim, doymaz gözün. Harisleri siccin içine saldım ben işte.
Kızıl dudağı hareketlenip seni söyledi. Can ve kalbim ümmetlerinin göz aydınlığı. Hakka kul bana ümmet olan hani, gerçek ümmetin sinesine koydum ben işte. Kul Hoca Ahmet hak sözünü söyleyip geçti. Aynel yakin tarikatta bozlayıp geçti. İlmel yakin şeriatı gözleyip geçti. Hakkel yakin hakikatinden söyledim ben işte.